Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nden sevgiler, saygılar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Evet, elektro bağlamamıza kaldığımız yerden bugünkü videomuza devam edeceğiz. Öncelikle temizliğini yapacağız bağlamamızın. Kenarlarda kalan fazla tutkalları, hızlı yapıştırıcıları temizleyeceğiz. Çünkü polyesterin altında bunlar kat yapıyor, sonra polyester atıyor. O yüzden bu temizlikleri bitirdikten sonra değişik bir teknikle bağlamamızı siyaha boyayacağız. Yalnız bu karışımımıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Değişik bir karışım kullanacağım ben bugün. Değişik bir teknik kullanacağım. Hem polyesterimiz az kullanılacak, az gidecek, hem de zamandan tasarruf edeceğiz. Evet, haydi temizliğimize başlayalım. Ondan sonra da polyesterimize geçelim. Sistreyle kenardaki fazla kalan kalın tutkalları alacağız. Pigment boyanın altında fazla belli olmuyor aslında ama ileriki zamanlarda polyesterin altında hava yapıp kalkabilir. O yüzden daha dayanıklı olması için bunları temizlemek gerekmekte. O yüzden bunları aradaki kalan tutkalları sistrenin uç kısmıyla temizleyeceğim hepsini. Özellikle şöyle kalan, çok kalın kalan hızlı yapıştırıcıları almak gerekiyor. Bunların üzerinde de yine dut ağacında olduğu gibi polyester tutmuyor. Japon'un ve hızlı yapıştırıcının üzerinde polyesterimiz tutmuyor. O yüzden bunları temizlemek gerekiyor. Bu şekilde bunların hepsini ben elden geçeceğim. Hatta çizgilerin arasında kalan varsa onları da geçeceğim. Ondan sonra birlikte polyester yapacağız. Evet sevgili arkadaşlar, bağlamanın temizliğini yaptım. Ve şurayı boş bırakmamak için şöyle bir sol anahtarı ve iki tane baklava dilimi koyacağım. İki tarafına. Bunları da yapıştırdıktan sonra polyesterimizi çekelim. Önce sol anahtarımızı yapıştıralım.
Göz kararı şöyle ortaladıktan sonra spreyi sıkacağım. Birer tane de şöyle baklava dilimi koyalım sade. Böyle yakışmıyor. Şöyle bir tane iki tarafına değişik olsun. Normalde altılı yapıyoruz bunları. Ama kaplama kenarlarını farklı yaptığım için bunda böyle değişik bir görüntü olsun. Biraz uzak oldu burası. Şöyle yaklaştıralım. Evet. Tamamdır. Aynı şekli bu tarafa da yapacağım.
Bu bağlamayı böyle fazla süsleyip abartmayacağım. Ve sade bir görüntü olsun dedim ve ufak tefek süslemelerle bitireceğim bu bağlamayı. Daha sonraki ilerleyen zamanlarda bir tane de sedefli saz yaparız elektro. Ama bu bağlamamızı böyle fazla abartmadan bitireceğiz. Evet, bu kadar yeterli. Şu kenarlarda kalan fazla tutkalları da temizleyeceğim. Kuyruğu tam yapışmamış galiba ama onu polyester oturtturacak yerine. Evet, bağlamamızın son görüntüsü. Şöyle fazla abartmadan hemen pigment boyalı polyesterimizi atacağız. 4-5 katta bitirmeye çalışacağız bunu. Yine bağlamamızı da polyestere hazırlamak için şöyle mengene de bırakacağım. Aynı yerde de polyesterimi yapacağız. Evet sevgili arkadaşlar, bağlamamız polyestere hazır. Polyesteri yapmadan önce pigment boyanın içerisine katacağım. Karışımımı da hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi titreşim motorumun içerisinde biriken, toz hanesinde biriken tozları alıyorum şimdi. Bunun içerisinde sadece polyester tozu ve akustik bağlamaların kapaklarını sildiğim ladin kapağının tozları var. Gerçi şeyde fark etmiyor. Pigment boyada fark etmiyor. İnce toz olduktan sonra hepsini emiyor, siyaha döndürüyor. Şöyle kapıyı açıp fazla toz etmeden onları bunun içine alacağım ben hazneden.
Evet. Şöyle gösterelim Ali'cim. Tozlarımız böyle doldu ağzına kadar. Hala içinde var da. Bunları ben dökmüyorum, biriktiriyorum. Siyah pigment boya yaparken bununla birlikte karışım elde ederek hem polyesterin fazla sağa sola akmaması hem kalın bir tabaka oluşturması. 15 kat 10 kat polyester atana kadar 4-5 katta hem polyesterimizi bitirmiş olacağız. Zamandan tasarruf edeceğiz. Ve bunun karışımıyla birlikte bağlamayı da daha dayanıklı bir hale getireceğiz arkadaşlar. Ve bunu yine şöyle tuzluk gibi delikler açacağım ben buna. Bu deliklerden bağlamamızın üzerine serpiştireceğiz. Sevgili arkadaşlar, bundan sonraki videolarımızı tamamını izlemenizi tavsiye ediyorum. Değişik teknikler kullanacağız polyesterde olduğu gibi. Daha önceden karışım yaptığım, siyah karışım yaptığım polyesterim pigmentle, siyah pigmentle karışım yapmıştım. Çözüldü polyesterin içerisinde. Ve şu kadar, hatta biraz daha fazla alalım. Bağlamada çizgiler çok olduğu için aralarında yiyecek bunu. Ben yine biraz daha koyu düşsün diye ilacımı katmadan biraz daha pigment, siyah pigment şöyle şu kadar pigment daha katacağım ben buna. İyice koyu olsun birkaç kat. Bu pigmenti de karıştırıyorum buna. Polyesterin içerisinde çabuk çözülüyor zaten. Çabuk donsun diye ben kobalttan da yine birkaç damla, fazla beklemeyelim donmasını. Rengi koyu olacak ama siyah olduğu için daha kaliteli olacak. Yine mekten de normala göre biraz daha fazla katıyorum. Daha çabuk donsun diye. Güzelce karıştıracağız. Fırçamızı hazırladık, temizledik. Bağlamamızı boyamaya başladım.
Pigment boyanın gücünden daha önce bahsetmiştim. 2-3 milim ağacın ta arka kısmına çıkabiliyor, geçebiliyor bir tarafa. O kadar güçlü bir boya. O yüzden un gibi olan bütün tozları siyaha çevirebiliyor. Yalnız polyester tutan ağaç tozları olması gerekiyor. Örneğin dut ağacının tozu, paduk ağacının tozu, abanoz ağacının tozu. Bu işte olmaz yani. Kusar çünkü. Polyester tutabilen ağaç tozlarının hepsini un haline getirdikten sonra katabilirsiniz. Ama ben polyester zımparası yaptığım tozları atmıyorum. Polyester tozuyla katmayı, karıştırmayı daha çok tercih ediyorum. Çünkü anında siyah oluyor. Bunları da tabii deneyerek, yıllarca deneyerek o şekilde çözdük bunları da. Evet, şöyle boğaza kadar yaklaştık. İyice her tarafını polyesterledikten sonra tozumuzu üzerine serpiştireceğim ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi polyester tozunu ben üzerine bol bol atıyorum. Şimdi izlerken bu adam ne yapıyor ya diyeceksiniz. Ama iş bittiğinde çok hoşunuza gidecek. Polyesterin zımparası dahil bittiğinde en azından bir yarım milimetre kalınlık elde etmemiz lazım. Çünkü bunları çizgilerin üzerlerine alacağız. Tesviye edeceğiz. Ve geride kalan kalınlık en az bir yarım milimetre olması gerekiyor. Şu an zaten 1 milimetre gibi bir kalınlığı var, yüksekliği var çizgilerin. Ama biz bunları biraz sonra polyester bittikten sonra yontacağız, tesviye edeceğiz. Ama geride kalan kalınlık da en az bir yarım milimetre olması gerekiyor. Çünkü daha üzerine işlem yapılacak bunların. Özellikle böyle çizgilerin arasına ben bunu bol bol atıyorum. Polyesterimiz az olduğu için fazla atmayacağım artık. Ama bundan sonraki katlarında polyester çok geleceğinden tozu daha fazla yoğun bir şekilde atacağım. Gördüğünüz gibi pigment tozla karışıyor ve simsiyah oluyor. Değişen bir şey olmuyor. Bir katta iki kat polyester atmış kadar olacak bu şekilde arkadaşlar.
Evet, tamamını pigment polyesterle polyesterledik. Ben şimdi birkaç dakika şöyle ters bir şekilde bunu bırakacağım. Akıntılar ters tarafa aksın diye. Birkaç dakika böyle durduktan sonra ters çevireceğim. Evet sevgili arkadaşlar, birinci kat polyesterimiz dondu. Şimdi yine ikinci kat polyesterimize geçeceğiz. Bundan sonrakileri biraz daha kalın kalın polyesterleyeceğim. Fazla fazla atacağım. Akan yerlere de hemen tozumuzdan, karışımımızdan dökeceğiz. İlk katta bile kalın bir tabaka elde ettik. 5 kat gibi bir polyester çekersek herhalde istediğimiz yüksekliği elde edeceğiz. Her tarafına polyester geldi. Şimdi yine bu tozumuzdan serpiştireceğim ben üstüne. Biraz önce de bahsettiğim gibi içerisinde polyester tozu, akustik sazların kapaklarını sildiğim için ladin ağacının tozu da var. İri taneli tozlar olmadığı sürece sıkıntı çıkmaz arkadaşlar. Un gibi ince olması lazım tozların. Öyle olursa zaten pigment boya hepsinin içine işliyor ve simsiyah çıkıyor. Ama iri taneli başka renk bir toz kaldığını düşünürseniz içerisine pigment işlemez. Zımparaladığımız zaman aynı renk dışarı çıkar ve sırıtır. Pigmentle karıştırınca gördüğünüz gibi hemen siyahlaşıyor, simsiyah oluyor, zift gibi. Ve zımparaladığınızda da eğer içerisinde iri taneli toz olmadığı sürece aynı şekilde simsiyah çıkacak. Yaptığımız polyester bitene kadar aynı işleme devam edeceğim. İçerisinde ağaç tozunun da olması ayrı bir esneklik katıyor polyestere. İleride çok aşırı sıcaklara rastladığında bağlama çatlamasını önlüyor. Polyesterin çatlamasını daha az seviyeye düşürtüyor. Normalde sıcak gördüğü zaman, sıcak soğuk gördüğü zaman polyesterde çatlamalar olur. Ama bu yaptığımız karışım sayesinde en aza indiriyoruz. İkinci katta bile şu an çok güzel bir tabaka elde ettik. Polyesterimiz biraz koyulaşmaya başladı. O yüzden ben bir kat daha böyle geçmek istiyorum hemen hızlı hızlı. Normalde bu kadar polyesteri karışımsız dökseydik şimdi hepsi akmıştı yerlere. Ama karışım sayesinde fazla sıvılığını da önlediğimiz için yerlere akmadı. Bağlamanın üzerinde kalmış oldu. Bu toz karışımını sadece siyah pigmentlerde kullanıyoruz. Diğerlerine kullandığınız zaman bu kadar verimli olmuyor. Özellikle sadece karışımsız polyesterde, yani içine pigment katmadığımız polyesterde kullanırsanız olduğu gibi buzlu cam gibi oluyor arkadaşlar. Denemenize gerek yok.
Ben denedim bakalım nasıl olacak diye. Resmen bir buzlu cam gibi oluyor. Evet, karışıyor, donuyor. Donma sağlanıyor ama yüzeyi parlak değil de buzlu cam gibi oluyor. Altındaki tabakayı göstermiyor. Tam rengini vermiyor yani. Koyu kahverenglerde kullanabilirsiniz. Koyu kahverengi pigmentlerde de yine aynı şekilde karışıyor. Ama diğer renklerde ise bu verimliliği vermiyor. Ama siyah pigmentlerde fark eden bir şey olmuyor. Güzel bir tabaka karışım oluyor. Gördüğünüz gibi koyulaştı ve kalın bir tabaka oldu. İkinci katta neredeyse çeyreğini kapattı. İyice donana kadar ben şöyle yine fırçayla tesviye ederek dağıtacağım ben polyester üzerindekileri. Dördüncü, beşinci katta çizgilerin üzerine çıkacağını düşünüyorum karışımımızla yaptığımız zaman. Evet, üçüncü kat polyesterimize geçiyoruz. İkinci kat polyesterimiz de dondu. Aynı şekilde yine üçüncü kat polyesterimizi de çekeceğiz. Polyester ve ağaç tozu olan karışım olan tozumuzdan yine üzerine serpiştirerek bağlamanın polyesterini kalınlaştırmaya çalışacağız. Aliciğim, bundan sonraki işlemlerde aynı olacağından çok sık böyle çekim yapmayalım. Takipçilerimiz sıkılmasınlar aynı işlemleri izlemekten. Evet sevgili arkadaşlar. Polyesterimiz dondu. Yeterli yüksekliğe de ulaştığımız için 5 katta bitirdim ben polyesteri. Şimdi tam donmadan önce, tam sertleşmeden polyester üzerindeki fazlalıkları alacağız. Çizgilerimizi ortaya çıkartacağız. Boyanın altında kalan çizgilerimiz şimdi piyasaya çıkmaya başladı. Kabasını böyle pastırangolla aldıktan sonra ince de bir sistire geçeceğiz. Gördüğünüz gibi bayağı bir polyester kalınlığı elde etmiş olduk. Çizgilerimizin yanına yaklaşmış seviyesine. Üzerlerini sıyırdığımızda alt tabakaya inmeyecek yani.
Evet sevgili arkadaşlar. Boyama işlemimiz bitti. Polyesterimiz dondu. Üzerindeki fazla boyaları ben tesviye ettim. Çizgilerimiz ortaya çıktı. Bağlamamızın son hali bu. Bunu değişik şekillerde tasarlanabilir. Her türlü tasarlanabilir. Şekilleri değişebilir, çizgileri değişebilir, renkleri değişebilir. Her türlü tasarlanabilir. Evet sevgili arkadaşlar, bağlamamızın teknesinin tasarımı da bitmiş oldu bu şekilde. İsterseniz şöyle bir üzerine sprey atalım. Renk bittiği zaman nasıl olacak görelim. Gördüğünüz gibi en ufak bir leke, üzerine döktüğümüz karışımdan bir sıkıntı yok. Simsiyah olacak. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzda da bağlamamızın pigment boyasını yaptık. Polyesterini yaptık ve teknemizin tasarımı da bitmiş oldu. Aynı anda ufak tefek sırlarımız vardı. Onları da açığa verdik biz. Pigment boya yaparken içerisine işte karışım attık biz ve polyesterimizin kalınlığını 2 misli artırdık. Ve normalde 8-10 kat, 12 katla bitecek polyester pigment boyayı biz 5 katla bitirdik. Fazla fazla da geldi. Bundan sonraki işçiliklerimizi de yine aynı şekilde yapacağız. Değişik renklerde yapacağız. Değişik tasarımlarla yine videolarımıza devam edeceğiz. Bir dahaki videomuzda da sevgili arkadaşlar biz bağlamamızın sapının tasarımını bitirelim. Bakalım videonun uzunluğuna göre boyayıp frezelerini yetiştirebilirsek frezelerini de koyabiliriz. Sevgili arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomuza yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.